Merhaba arkadaşlar. Bugünkü TestClinic video serimizde Operasyon Destek Ekibi ve Testler konusunu konuşacağız. Bugünkü konuklarımız TesterYou firmasından, Türkiye'nin önde gelen firmalarından birinde IoT sektöründe çalışan Hümeyra ve Perihan ile birlikteyiz. Konumuza geçmeden önce isterseniz birkaç kelimeyle kendilerini tanıyalım. Buyur Perihan, senden başlayalım.
Tamam, merhabalar herkese tekrardan. Ben Perihan Demirer. 3 yılı aşkın bir süredir bu sektörde çalışıyorum. Mevcut firmamda da analist olarak görev almaktayım.
Peki Perihan, Hümeyra seni tanıyalım istersen.
Merhabalar, ben de 1,5 yıldır TesterYou firmasındayım. 1,5 yıldır da bu sektördeyim. IoT firmasında yazılım test mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Peki, teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Bulduk.
Teşekkür
O zaman ilk sorumuzla konumuzu konuşmaya başlayalım isterseniz. İlk sorumu Hümeyra'ya sormak istiyorum. Öncelikle operasyon destek ekibi nedir? Ne iş yapar? Bundan biraz bahsetmek istersen neler söylemek istersin Hümeyra?
Tabii ki ufak bir giriş yaparak şöyle söyleyeyim. Support ekibi yani destek ekibi bizler müşteri odaklı çalışıyoruz. Müşteriden gelen anlık hatalara direkt çözüm üretiyoruz. Bunun için de ekipçe görev dağılımlarımız var. Bundan da ufacık biraz Perihan bahsetsin isterseniz.
Tabii ki.
Evet. Support ekibi olarak ortaya çıkmış ürün ve kullanıcılı olan ürünlere destek veriyoruz. Bu yüzden birçok fazla projede görev alıyoruz ekip olarak. Destek ekibi diğer ekiplere göre müşteriye destek hattı olarak konumlandırılmış bulunuyor şirkette. Bu nedenle de müşterinin temas ettiği ilk nokta bizim ekip. Böyle olunca da müşteriye en hızlı cevap vermesi gereken ekip bizim ekip oluyor. Peki biz bunu nasıl sağlıyoruz? Müşteriden bize talepler veya hatalar geliyor. Eğer bu sistemin temel fonksiyonunu içeriyorsa bunu ürün ekibine paslıyoruz. Eğer o şekilde değilse hızlı cevap vermemiz lazım çünkü bizim. Biz kendimiz çözüyoruz maddeleri ve bu şekilde müşteriye olabildiğince hızlı dönütler vermiş oluyoruz. Yani bu şekilde özetleyebilirim yaptığı işi.
Hı hı, anladım. Peki Hümeyra'ya sormak istiyorum bu soruyu. Bu projelerle ilgili hani bütün projelerle ilgili bilgi sahibi olmak zor olmuyor mu?
Tabii ki oluyor. Çünkü bütün projelerde tam anlamıyla hakim olmanız gerekiyor. Bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Üst düzey bir bilgiyle bu işi yürütemiyorsunuz. Ama biz ekipçe bu işi yaptığımız için tam agile sistemiyle çalışıyoruz. Yani ekipteki arkadaşlarımız tek bir şeyden sorumlu olmuyor. Herkes her şeyin bilgisinde, sadece development kısmını hani herkes bilmiyor. Sadece developer arkadaşlarımız buna daha iyi bir şekilde hakimler. Ama diğer yeri geliyor, tanımlama işlerimiz oluyor. Müşteriden gelen talepler eğer bizim yapabileceğimiz düzeydeyse bunlar ve tabii ki de bug'lar hepsi kendi ekipçe bunun üstesinden geliyoruz. Ama zor oluyor mu? Oluyor tabii. Her işin bir zorluğu var diyelim.
Evet. Peki bu işleri yaparken ekip içindeki iş dağılımlarınız nasıl yapıyorsunuz? Anlık mesela acil işler gelme olasılığına karşın işte planlamanız nasıl oluyor? Bunu nasıl yapıyorsunuz? Perihan, neler söylemek istersin?
Öncelikle ekip içindeki iş dağılımından bahsedeyim istersen Sadullah. Zaten herkes kendi rolünün gereksinimlerini biliyor. Güzel şekilde yapıyor. Ama biz agile bir ekip olduğumuz için Agile'ın da temelinde hani ekip içinde herkes her işten bilgi sahibi olmalı, değil mi? O yüzden biz de bunu baz alarak çalışıyoruz. Ekipteki hemen hemen herkes diğerinin yaptığı iş hakkında bilgi sahibi. Hatta bunun için eğitimler düzenliyoruz düzenli aralıklarla. Yani böylelikle tek kişi üzerinde yoğunluk toplanmamış oluyor ve diyelim ki biri gelmediğinde başka biri o işi yapabiliyor oluyor. Bu şekilde hani çalışıyoruz. Evet, biz bir hani canlı ortama bakıyoruz. Sürekli canlı veriler geliyor. Doğal olarak da beklenmedik talepler geliyor. Bunu sormuştun. Acil olarak işler geliyor mu diye. Evet, geliyor. Burada da önemli olan şöyle bir nokta var. Biz planlama yaparken, sprint planlaması yaparken bu durumu göz önüne alıyoruz ve ona göre planlama yapıyoruz. Böylelikle hazırlıksız yakalanmıyoruz. Müşteriden talep geldiğinde eğer çok acilse bunu iş sıramızda en üste alıp çözüp müşteriye dönüş yapıyoruz ve yani verimli bir şekilde geçiriyoruz süreçleri, öyle söyleyeyim.
Anladım. Güzel. Artık biraz daha şey tarafına, test tarafına aslında konuşmak istiyorum biraz da. Test süreçleriyle ilgili normalde hani analiz, geliştirme ve test diye şeklinde hani ilerlenir. Fakat operasyon destek ekiplerinde bu test süreçleri nasıl işliyor? Herhalde en başından analizi yapılıp, geliştirmesi yapılıp işte testi gelmiyordur diye tahmin ediyorum. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu nasıl ilerletiyorsunuz? Bundan biraz bahsedebilir misin Hümeyra?
Hemen cevaplayayım. Senin de söylediğin gibi geliştirme ekiplerinde olan test süreçleri bizde tabii ki de o şekilde işlemiyor.
TFS kullanıyoruz tool olarak. Diğer ekiplerde geliştirme maksadıyla gelen PBI'ler alınıyor, test plan oluşturuluyor, case oluşturuluyor ve test koşuluyor. Genelde kısaca bu şekilde ilerliyor. Ama biz de müşteri odaklı olduğumuz için genellikle bug'lar müşteriden geliyor. Tester olarak ne yapıyoruz? Şu şekilde yapıyoruz. Gelen müşteriden bug'ları ilk önce inceliyorum ben. İnceledikten sonra tabii ki tek odaklı incelenmiyor bunlar. Bütün projeye hakim olduğumuz için başka nerelere tetikler? Çünkü bug'lar tek noktada bulunmuyor bildiğin üzere. Farklı noktalarda da oluşuyor.
Hı hı.
O yüzden nerelere tetikler, bunlara bakıyoruz. Oralarda da herhangi bir bug'lar oluşuyorsa müşteriden önce biz bunları görüp çözüme kavuşturuyoruz ki müşterinin güvenini bu şekilde daha çok kazanalım diye. Test süreçlerinde bu şekilde gelen bug'lar developer'a gidiyor. Sonrasında benim incelemem sonrası planlamamızı aldıktan sonra çözüme kavuşturuyoruz. Sonrasında tekrar bir test aşamasından geçiyor. Zaten bug'lar oluşurken PBI'lerin içi doldurulduğu için açıklayıcı oluyor. Sonrasında test ediliyor ve bu çözüme kavuşmadıysa tekrardan bug açılarak developer'la diyalog halinde bu işi çözüyoruz.
Anladım. Teşekkür ediyoruz. Test süreçlerini anladık aslında anlattığınız şekilde. Bir de bunun analiz süreci var aslında. Analiz süreci nasıl işliyor operasyon destek ekiplerinde? Bununla ilgili de Perihan sen neler söylemek istersin?
Tabii, hemen bahsedeyim. Şimdi analist dediğimizde doğal olarak akla ilk müşteri geliyor. Yani zamanımın önemli bir kısmını müşteriyle iletişim halinde geçiriyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü müşteriyle ne kadar iletişim halinde olursanız memnuniyet seviyesi o kadar artıyor. Peki hani biz Scrum ekibiyiz ve bu süreçte bir analist ne yapar ondan bahsedeyim. Öncelikle ben müşterinin kullandığı bir uygulama üzerinden tüm talepleri topluyorum. Ve bu şekilde Product Backlog'ı sürekli güncel tutuyorum. Sonra Sprint Refinement öncesinde ben kendim bu backlog'daki maddelerin analizini gerçekleştiriyorum. Kullanıcı hikayelerini dolduruyorum. Refinement toplantısında da tüm arkadaşlarla beraber bu maddeleri değerlendiriyoruz önce, planlamadan önce. Sonra eğer bu kullanıcı hikayelerinde bir eksiklik varsa, analiz eksikliği ya da işte sistemde gerekli bazı şeyler var, önce bunların yapılması gerekiyorsa onlardan aldığım dönüte göre bunları tamamlıyorum. Çünkü planlamayla refinement toplantısı arasında bir gün bırakıyorum. Amacım bu eksiklikleri tamamlamak. Planlamanın olduğu günde müşterinin önceliklerini ekipteki arkadaşlara anlatarak sprint backlog'ımızı oluşturuyoruz. O şekilde iş listemizi almış oluyoruz ve sprint koşuyoruz.
Genel olarak bu şekilde geçiyor yani iş süreci. Böyle bahsedeyim.
Peki analist olarak anladığım kadarıyla müşteriyle sürekli içli dışlısınız.
Evet.
Müşteriyle iletişimde önemli olan noktalar nelerdir?
Hı hı. Tabii. Yani her işte olduğu gibi bizim işte de başarının sağlanabilmesi için en önemli noktalardan biri iletişiminizin iyi olması lazım. Siz müşteriyle ne kadar iletişim halinde olursanız, onlar size mail attıkça ne kadar düzenli olarak cevap verirseniz o şekilde onların memnuniyeti artacaktır. Bu noktada o yüzden maillere düzenli olarak cevap vermek gerekir. Mesela tabii ki bizim bir planlamamız var. Hani planlamaya göre iş alıyoruz. Eğer gelen konu acilse biraz önce de bahsettiğim gibi zaten biz ona göre planlamamızı yapıp hani acil işleri öne alabiliyoruz. Ama bakıyoruz eğer mesela analist şunu yapmalı. Eğer gelen istek çok acil değilse bunu product backlog'a eklemeli ve müşteriye yine de şu şekilde bilgi vermeli. İş listemize ekledik, ilgileniyoruz. Çünkü siz bu cevabı vermezsiniz, müşteri muhatap alındığını hissetmez ve bu da memnuniyetsizlik yaratır. Yani o sprint alamazsanız bile biz bunu aldık, ilgileneceğiz şekilde dönüş yapmanız lazım müşteriye. Önemli noktalardan biri buydu. Bir de mesela şunu diyebiliyor olmak lazım. Bazen hani müşteri size bir talepte bulunuyor ama sistem buna izin vermiyor. Hani her şeyi tamam okey yaparız diye müşteriye söylememek lazım. Veya aslında uygulamada bu var ama kullanıcı bunun farkında değil. Yeri geldiğinde de bakın bu işlemi zaten buradan yapabilirsiniz şeklinde müşteriye bilgi vermek gerekiyor. Bu da önemli bir nokta. Bu şekilde. Yani.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hümeyra'ya bir soru sormak istiyorum burada. Müşteriden hani anlık işlerin geldiğinden bahsettik. Mesela bir canlı ortamda bir bug çıktı. Bu size bildirildi. Bu işlerin çözümünü nasıl sağlıyorsunuz? Nasıl ilerliyorsunuz?
Çözüm şu şekilde oluyor bizde. Gelen genellikle Perihan'ın söylediği gibi kullanılan bir uygulama var. Bunun üzerinden Perihan bizim iletişime geçiyor veya e-mail üzerinden geldiğinde de biz görüyoruz. Ekipçe şunun kararına vardık. İlk önce gelen işleri kimler bakacak? Bunu ilk önce biz oluşturduk. Developer arkadaşların zamanı bölünmesin diye onlar kendi işlerine devam ediyor. Biz ekipte 3-4 arkadaş bunlara bakıyoruz öncelikle. Tabii ilk olarak ben hedef olarak bakıyorum. Direkt o sıra geldiğinde eğer şimdi daha önce de söylediğim gibi herkes her şeyden bilgi sahibi.
Çözüm odaklı gittiğimizden dolayı ufak noktalara dokunarak bunları çözebiliyoruz. Tabii olayın içinde development yoksa. Eğer development varsa Perihan bunu iş listesine alarak developer arkadaşları bilgilendiriyor.
Hı hı.
Diyelim ki development olayı değil, biz kendi aramızda bunu çözebiliyoruz. Ben baktım, çözümün sadece belli bir yerine kadar gidebiliyorsam sonra diğer arkadaşlarıma bunu haber veriyorum ve beraber call yaparak bunu çözüme kavuşturuyoruz. Yani biz ekipçe şunu demiyoruz. Ben bu işi aldım, tek başıma ben bunu çözeceğim, çözüme gideceğim demiyoruz. Eğer bir yerde takılı kalıyorsak her şey ekipçedir. O yüzden diyoruz ki arkadaşlar işte biriniz bana yardım edin, beraber bu çözüme gidelim, beraber kavuşturalım diyerek hemen bir çözüme gidiyoruz.
Peki. Geldik aslında benim çok merak ettiğim iki soruya. Birisini Perihan'a, birisini de Hümeyra'ya sormak istiyorum. Perihan'a sormak istediğim soru şu. Bakım ekibinde, operasyon destek ekibinde olmanın ne gibi bir zorlukları var?
Güzel soru. Şimdi biraz önce de bahsettiğimiz gibi biz hani birden fazla projeye bakıyoruz. Hani bu eklenebiliyor dediğim gibi yeni projeler gelebiliyor. Ve işte yeni proje geldikçe de hepsinin farklı business kısmı var sonuçta. Bunu bir önce anlamak gerekiyor. İçselleştirmek gerekiyor ki müşteriye o oranda düzgün cevap verebilirsiniz. Zaten hani yoğun bir katman support ekibi. Sürekli de yeni business geliyor ve bunu hızlı şekilde öğrenmeniz lazım. Ve ekibe de yaymak gerekir bunu. Dediğimiz gibi biz burada o yüzden sürekli eğitimler yapıyoruz. Bu kısım tabii kolay olmuyor o kadar. Bu var. Sonra canlı bir şeyle ortamla uğraştığımız için hani her an acil bir iş gelebiliyor. Anında işte buna bakılması lazım filan. Veri kesintileri oluyor. O yüzden hani stres ortamı var. Yani stres eşiğinizin biraz hani yüksek olması lazım ve stres yönetimini iyi yapabiliyor olmanız lazım. Şimdilik bu kadar.
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Bunları söyleyebilirim.
Bir diğer merak ettiğim soruyu da Hümeyra'ya yönlendirmek istiyorum. Bu da aslında diğerinin tam tersi diyebiliriz. Operasyon destek ekibinde olmanın ne gibi bir avantajları var? Tabii ki zorluklar olduğu kadar avantajları da olması gerekiyor. Bunları da senden duymak isteriz Hümeyra.
Tabii. Aynen. Tabii ki avantajları var. Şöyle karşılaştıralım. Geliştirme ekibindeki testçi arkadaşların rolleri tek odaklı veya developer arkadaşlar, herkesin rolü tek odaklı.
Ta ki diğeri yoksa ona yerine hani dolduruyor. Bu şekilde ilerliyor. Ama bizde herkes her şekilde her şeyden bilgi sahibi olmalı. Bunu defalarca söyledik. O yüzden bu bakımdan bir kere avantajımız var. Çünkü her şeye hakimiz. Yani SQL'den tutun işte başka kullanılan araçlara kadar herkes bundan bilgi sahibi olmak zorunda. Çünkü Perihan'ın da söylediği gibi datalarla uğraşıyoruz ve data tool'larını bilmek zorundayız kullanılan. Bu yüzden bir kere avantajlardan birincisi bu, bilgi çokluğu oluyor. İkincisi, düşünürsem şu var, bir kere müşteriyle sürekli beraberiz. Diyalogumuz kuvvetleniyor. İnsanlarla iletişimimiz, hani bu yönden de bakmak gerekiyor iş dışı. İnsanlarla iletişim güçleniyor. Güven veriyoruz. Sonrasında çözüm odaklı gittiğimiz için ve sürekli, yani anında çözüm aslında iletmemiz gerektiği için düşünce yapımız da değişiyor aslında, öyle söyleyeyim. Yani çok çalıştığımız için hemen böyle bir olaya bakıp bu olayın çözümü şudur. Bu işte veya bu olay bizle alakalı değil, hemen başka ekibe yönlendirelim.
Hı hı.
Bunun ayrımını artık kolaylıkla yapabiliyoruz. Çünkü önümüze artık çok iş türü geliyor. Farklı farklı iş türü geliyor ve bunu artık ayıklayabiliyoruz yani. Bu bakımdan da bir avantajı var. Çünkü şey gibi bu, çok iş gördükçe ve çok bir şey okudukça da hani bilgilenirsin ya, çok bir şey gördükçe çözüm yollarını da çokluyorsun.
Hı hı.
O yüzden avantajlar da bu şekilde sıralanabilir.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Konumuzu tamamlamadan önce son sorumuzla yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru ilerleyelim. Son sorumu aslında ikinize de sormak istiyorum. Şöyle ki support ekibinde çalışmak isteyen arkadaşlarımız olacaktır mutlaka. Kariyerini bu yönde, bu alanda sürdürmek isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Bu tür arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Neler söylemek istersiniz? İkinizden de kısaca birkaç cümleyle alabilirsem sevinirim.
Destek ekibinde çalışmak isteyen arkadaşlara nacizane şu tavsiyelerde bulunabilirim. Kendilerine şunu sorsunlar bence. Sürekli datalarla ilgilendiğimiz için, yani ben datalarla uğraşmayı seviyor muyum? Bu şekilde mutlu olabilir miyim? Bunu sorsunlar kendilerine ilk olarak. İkinci olarak zaten bizim iş genel olarak stabil bir iş değil ama bu katman daha da dinamik bir katman. Hani support ekibi. Yani dinamik bir katmanda çalışmak istiyor muyum? Ben sürekli işte bana hiçbir şey gelmesin. Ben sürekli development yapayım ama acil bir şey gelirse bakmak istemiyorum. Bu şekilde düşünüyorlarsa biraz olmuyor yani bizim ekipte böyle şeyler. Bu şey dinamikliğe açık olmaları lazım. Sonra stres yönetimini iyi yapabiliyor olmaları lazım. Dediğim gibi stresli bir ortam ve yani siz bunu yönetemezseniz başarısızlığa gider. Bunu iyi bir şekilde içselleştirmeleri lazım.
Bir de öğrenmeyi sevmeleri lazım. Sürekli yeni şeyler öğreniyoruz çünkü. Yani bu şekilde bunları sorabilirler kendilerine.
Peki Perihan, teşekkür ederiz. Hümeyra, sen de birkaç cümle söylemek istersen ne gibi bir tavsiyelerde bulunmak istersin?
Tabii ki ben de bir tester olarak birkaç tavsiyelerde bulunabilirim. Yani gelen bug'ları direkt müşterinin bulduğu bug'a yönelik değil de regresyon testini sürekli yapmaları gerektiğini tavsiye edebilirim. Mesela günlük olarak hatta belli bir yöntem kendilerine uygulayıp o yöntem bazında ilerleyip testlerini sıklaştırmalarını tavsiyede bulunabilirim. Tabii ki de eğitimi sevmeleri gerekiyor. Çünkü yazılım sektöründeyiz ve sürekli bilgi sahibi olmamız gerekiyor ki destek ekibinde projeler sürekli değişiyor. Ürün çıktıkça, müşteriye sunuldukça destek ekibi o projenin sahibi oluyor artık. Bu yüzden de o projeye de bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bilgiyi sevmeleri. Şimdilik bu kadar söyleyebilirim.
Peki arkadaşlar, videomuza katıldığınız için tekrardan çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler verdiniz. Bir başka zamanda, bir başka programda tekrar birlikte karşılaşmak dileğiyle tekrardan çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz de teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda farklı konu ve konuklarla tekrardan görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hey, I do it for love. I do it for love. I put on for my city.